Herkese merhabalar. Uzun bir aranın ardından yeniden karşınızdayım. Betlesene'deyim yine. Triple Juicy Drops diye bir oyun oynayacağım. Gördüğünüz gibi kasam bin lira. Otomatik çevireyim ya, uğraşmayayım. Ben muhabbet ediyorum. Kaç yapalım? Bu sefer kırk olsun, elli olmasın. on sekiz değil, tamam, başlıyoruz. Bu arada yine böyle o dakika bir gol bir. Yani bu arada işte Betlesene'deki sağlayıcıları falan denedim. Birkaç tane yeni sağlayıcı geldi bu arada. İşte oyunları falan deniyordum. Sonra böyle bir oyun gördüm. Böyle işte mini çevirme, süper çevirme, mega çevirme falan bunlar var. Deneme sürümünde de oynadım. Aslında gayet iyi kazandırıyor. Gördüğünüz üzere burada çark falan var. Şu anda başlattım çarkı. yüz seksen nakit verdi mesela. Müthiş bir oyun. İnanılmaz bir oyun. Sırf bu oyunu oynayabilmek için kasayı toparlamaya çalıştım. Yani oyunun mantığı gördüğünüz üzere. Yani çeviriyorsun çeviriyorsun. Şurada belli sayılar artıyor. Mini çevirme dört beş oldu. Az önce altı beş olunca direkt beni attı. Mega çevirme var. Yani umarım mega çevirmeye ulaşırız. Oyunun eğlencesini oyna kısmında oynadığımda bayağı bir kazandırdı bana. Şu anda bin lirayla başlamıştım. bin yüz kırk falan oldu. Devam ediyor şu anda. Artık böyle farklı oyunlar oynamaya karar verdim. İlk etapta anlamadım zaten bu çevirmeler falan ne diye. Çünkü ben alışmışım dümdüz slot oyununa. Nereden bileyim çevirme. Ne demek yani? Ama bu bayağı iyi bir oyun. Çok iyi kazandırdı bana. O yüzden dedim ben buna bir sağlam bir kasayla gireyim yani. Şu an otomatik çeviriyor. Bakiye bin liranın altına düştü ama önemli değil. Çünkü bu oyun gerçekten çok çok iyi kazandırıyor. Bekliyorum şu anda. Bir ara slot oyunlarından çıkıp acaba dedim poker falan mı oynasam, rulet mi çevirsem bilmem ne. Sonra dedim sen slottan şaşma. Slottan şaşma yani. O yüzden yeniden oyun oynamaya devam ettim. Çünkü kendimi biliyorum yani. Slot oyunlarında hazır şans yakalamışken bunu hiç bozmayayım. Çünkü rulete girersem rulete çevirdiğim an hiçbir şey anlamadığım için tak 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 tuşlara basarım böyle. Bir bakarım bakiye sıfır. Hatta böyle eksi bir canlıdan yazıyorlar bana. Kardeşim sen bu eksi bakiyeyi nasıl yaptın diye. Neyse artık. Gördüğünüz üzere yavaş yavaş çeviriyor. Bayağı bir az kaldı aslında. Tekrardan çevireceğim tabii ki. Zaten dokuz yüz yani çok da bir şey değil. Kayıpta değilim şu anda. on sekiz on sekiz çevirdiği için hiçbir sorun yok.
Güzel. Şimdi bunlar bir bitsin. Otomatik çevirme bir bitsin. Tekrardan başlayacağım. Bu oyunda da kendime bir sınır koydum. beş yüze kadar gidebilirim. Yani video ne kadar olur bilmiyorum ama kafamdaki kazanca ulaşırsam böyle bir bin iki yüz bin üç yüz falan var aklımda. Bırakacağım. Çünkü bu oyunun olayı biraz şey, bu çevirmelerden çok iyi kazanıyor aslında insan. Evet. Tekrardan ne yapalım? Aynısı olsun ya, aynısı olsun. Aynen. otuz altı kazandırdım. Müthiş. Yalnız böyle bu meyveler var ya, o kadar canımı çektirdi ki böyle yaz meyveleri falan. Normalde kışçıyımdır ben. Ama insan böyle bir değişik oluyor. Şu anda bakiyem yedi yüz elli. Devam ama yani çevirmeye devam. Dediğim gibi artık bir sorun yok. Geçenlerde şey demiştim videoda. Yani slot oynarken kahve içeceğimi hiç düşünemezdim diye. Az önce de kahve içtim yani artık. Rahatım ya. Doğru oyun kazandırıyor. Gerçekten kazandırıyor ve sağlayıcı da çok önemli bir şey. Artık böyle sağlayıcıların adını doğru yazabiliyorum. Kontrol etmeden. Google bana bunu mu demek istediniz demiyor. Direkt diyorum ki ben bu işi kapmışım. altmış üç lira verdi. Çok iyi. Gayet iyi. Mini çevirme geldi. Hadi bakalım çevirelim çarkı. Nakit para geldi. Ne kadar? Oo, çok iyi. Demiştim. Ya ben demiştim. Şak. Bakiyeyi hemen eskisinden de daha iyi bir konuma getirdi. Ben demiştim. Benim gözüm zaten çevirmelerde. Hiç bakmıyorum ne kadar kazandım, ne kadar kaybettim, ne oldu, ne bitti. Bu çevirmeler bana kazandırıyor. İnsana kazandıran tek çevirme budur diyebilir miyiz? Evet, iğrenç bir espriydi ama yapmadan uyuyamazdım. Şu anda yirmide on dokuz oldu. Yani tek bir çevirmeyle müthiş bir yere geldi. Oo, ücretsiz on çevirme, inanmıyorum. Hadi bakalım burada toparlayacak. Çünkü oyunda ücretsiz spin verince çok iyi bir para kazandırdı bana. Gördüğünüz üzere yüz oldu kazancım şu anda. Müthiş ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. yüz altmış oldu. Çok iyi.
Oo, dört yüz altmış. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Kasa bin dört yüz. Kasa bin beş yüz oldu. İnanmıyorum. Şu an o aradaki farkla ne yapacağımı düşünüyorum. Alışveriş sepetini oluşturdum bile kafamda. Benim kafa böyle çalıştığı için bin altı yüz oldu ya. iki bin olsa var ya. Ya kısa günün kârı ya. Hadi bakalım. Vallahi müthiş olur. Hadi bakalım. bin altı yüz. Kaç oldu? bin altı yüz yetmiş beş. Müthiş ya. Müthiş. Çok iyi. Boşta çevirdiği an yok ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bir iki üç dakika önce falan kasa altı yüze inmişti. Şimdi gördüğünüz gibi bin sekiz yüz yetmiş dört yaptı. Triple Juicy Drops. Ücretsiz çevirmeden sekiz yüz altmış dokuz lira verdi. Var mıdır bunun bir benzeri yani? Varsa söyleyin, gideyim onu da oynayayım. Yani betlesene de varsa oynarım. Vallahi meyveler sağlığa yararlıdır diyorlardı. Gerçekten öyleymiş. Bugün de ne kadar iğrenç espriler yapıyorum. Neyse, keyfim yerine geldi. O yüzden çok umursamıyorum şu anda. on sekiz verdi. Müthiş. Süper çevirme ya. Süper çevirme gelse müthiş olurdu ya. Neyse, sağlık olsun. Bu da iyi. Bu da iyi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, bekliyoruz. altı tane kaldı bu arada. Muhtemelen bir altı yüz falan olacak. Hiçbir şey vermezse eğer kısa günün kârı deriz. İşin içinden çıkarız. Çok iyi. Oyun belli ki bize verecek yani. Bayağı bir verecek. bin altı yüzün altına da düşürmeyecek. Öyle bir inat yaptı şu anda. Böyle inada can kurban. Müthiş. Bu kadar. Burada bırakalım. Bugünlük bu videoyu burada bırakalım. Gördüğünüz üzere bin lirayla başlamıştım. bin altı yüz on yedi ile kapattım. Yani yaklaşık yedi sekiz dakikada falan altı yüz on yedi kar bıraktı. Müthiş, mükemmel yani. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Umarım bu oyunu oynadığınızda tıpkı benim gibi şanslı olursunuz. Görüşmek üzere.